Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Aslan Burcu için yengeç dolunay etkilerini anlatacağım. 7 Ocak tarihinde Cumartesi günü Yengeç Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Yengeç Burcu'nun 16 derece 21 dakikasında ve gece 2'yi 7 geçe. Şimdi yengeç konuları daha çok gündemde olacak. Ev, aile, yuva konuları, duygularımız, derinleşmek, yardımlaşmak, hassasiyet gibi durumlar daha fazla ön planda olabilir. Şimdi bu dolunay sizin 12. evinizde gerçekleşecek. Daha çok dolunaylar nedir? Tamamlanma süreçleridir. Ortaya çıkma süreçleridir. Enerjinin, durumun, olayın ortaya çıkmasıdır ve sizin Oğlak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşti. Nerede? 6. evinizde. Yani iş hayatınız, sağlığınız, belki günlük rutin hayatınızla ilgili. Şimdi burada Yengeç Dolunayı 12. evinizde gerçekleşecek. Birazcık daha nerede ortaya çıkacak? Burada 12. alan. Yani sizin ruh sağlığınız, psikolojik durumunuz, sağlığınızla ilgili konular gündemde olabilir. Kapalı alanlar gündemde olabilir. Daha çok içe çekilme, hayallere dalma, kendi içinizde planlar yapma gibi, adımlar atma gibi. Çünkü öncü bir burçta burada dolunay gibi duygu durumunda olabilirsiniz. Sağlığınıza da bu dönem dikkatli olun. Burada Sirius sabit yıldızı var. Sirius sabit yıldızı şöyle. Eğer sizin burada Yengeç Burcu'nda 14, 15, 16 derecelerde bir gezegeniniz varsa Sirius burada çok güçlü bir şekilde bu dolunayda etkisini gösterecektir. Ancak yoksa burada şimdi bir Sirius 2,5 derece orb alıyoruz yaklaşık. Ve doğal olarak burada az bir etkisi olacak ama genel olarak etkileri nedir Sirius'un? Başarı, ün ve yardım etkileri vardır. Burada bugüne kadar attığınız küçük adımlar, küçük çalışmalarla ilgili büyük başarılar elde edebilirsiniz. Sağlığınızla ilgili bir tamamlanma konusu olabilir. Hayalleriniz, sağlığınız ilgili belki bilinçaltı çalışmaları yapıyorsunuz, belki şifa çalışmaları yapıyorsunuz. Bu alanda bir tamamlanma ve başarı ortaya çıkabilir. Göz önünde olma, ortaya çıkma gibi durumlarınız olabilir bu başarılarınızla ilgili. Evet, diğer taraftan bu dolunayda Merkür etkisi var. Yani baktığımız zaman karşı tarafta bir Merkür var, Güneş'le kavuşmuş ve retro durumunda bir Merkür var ve Ay'dan da karşıda çalmış. Ay zaten sınır dışı. Burada ve Yengeç Burcu'nda ne diyor? Duygularınızı abartmayın. Taşkınlık yapmayın. Duygularınızı abartarak ifade etmeyin. Biraz daha sakin olmanız gerektiğini gösteriyor gökyüzü. Merkür'ün etkisi burada biraz zihinsel karışıklık olabileceğini, Duygusal ve zihinsel denge kurmakta zorlanabileceğinizi, objektif olmakta zorlanma, karar vermekte zorlanma, zihinsel dağınıklık, duygusal karmaşa gibi gerginlik ve huzursuzluk gibi durumlarınız olabilir bu tamamlanma sürecinde. Özellikle de burada baktığımız zaman Merkür ikinci evinizin yöneticisi ve 11. evinizin yöneticisi. Yani özellikle parayla ilgili çok güçlü bir dönemde olmayabilirsiniz. Maddi konuda veya işte kariyerinizden gelen paralar, iş alanında, burada özellikle de hani Merkür 6. evinizde bu alanla ilgili, yani işte belki sosyal çevrenizde olan etkileşiminiz, belki internetten bir iş yapıyorsunuz, bununla ilgili konularda maddi olarak bir takım hani yetersizlikler de olabilir. Merkür çok iyi değil bu evlerin göstergesi. Evet, diğer taraftan baktığımız zaman Dolunay'ın Uranüs'le 60'lık bir açısı var. Evet, Uranüs burada Kuzey Ay düğümüyle kavuşum halinde ve Dolunay'a ne yapıyor? 60'lık açı atıyor. Ve burada nedir? Bir destek, bir yardım gelebileceğini gösteriyor. Ani, beklenmedik fırsatlar, beklenmedik sürpriz gelişmeler, sürpriz durumlar olabileceğini gösteriyor. Özellikle de nereden? Bakın kariyerinizden bir destek, toplumdan bir destek veya aile üyelerinizden bir destek gelebilir. Bu anlamda olumlu gelişmeler olabilir. Ancak sizin bu olumlu gelişme için de sizin bir ne yapmanız gerekiyor? Mücadele de etmeniz gerekiyor. Uranüs'ün ayrıca Güneş'e ve burada ikisinin kavuşum enerjisi var burada tabii ki Kuzey Ay düğümüyle. Nedir? Güneş'e ve Merkür'e de bir üçgen açısı var. Yani Merkür'ün oradaki o zayıf tutuk halini, iletişim kurmakta zorlanan ya da yanlış karar almaya meyilli halini ne yapıyor Uranüs burada? Destekliyor aslında, güçlendiriyor diyelim. Oradaki Merkür'ün elektriğini artırıyor. İletişim gücünü artırıyor. Karar verme gücünü artırıyor. Kuzey Ay düğümüyle de birlikte bir destek var. Nereden? Burada bir anlaşma, sözleşme olacaksa kariyerinizden, toplumsal statünüzden, belki ummadığınız alanlardan size bazı yardım ve destekler gelebilir. Çok daha doğru kararlar almanızı sağlayabilir. Tabi burada Dolunay'ın Güney Ay düğümüne de bir üçgen açısı var. Bakın işin içinde ay düğümleri var. Yani bu Dolunay'da kadersel etkileri de gösteriyor bize. Güney Ay düğümüyle olan üçgen açısı nedir? Geçmişte yaptığınız çabalar, geçmişten gelen emekleriniz, mücadeleniz, özellikle burada nerede Güney Ay düğümü? Ev, aile, yuva konularında. Zaten burada hani bir zorlanma, bir kriz, bir sıkıntı yaşadınız. 2022'nin başından bugüne kadar özellikle de. Evet, Burada geçmişten yaptıklarınızın, emeklerinizin de karşılığını alabileceğinizi, olumlu gelişmeler, destekler, yardımlar olabileceğini gösteriyor. Aslında burada ne oluşuyor arkadaşlar? Bir mistik dörtgen açı kalıbı oluşuyor. Yani mistik dörtgen açı kalıpları aslında sizin bu amaçlarınız için mücadele eden, mücadele etmeye hazır olduğunuzu ve hedeflerinize ulaşmak için uğraşacağınızı, gücünüzü, emeklerinizi, çabanızı gösteriyor. Başarılı olmak için mücadele edeceğinizi gösteriyor. Yani o yönünüzün güçlü olduğunu gösteriyor. Bunu kullanın. Çünkü mistik dörtgen açıları güçlü enerjilerdir. Güçlü, nasıl söyleyeyim, başlayacağı bu hedefinizle ilgili size yardımcı olacak bir durumu da gösteriyor. Ama bu ortada nedir? Bakın bir tane çarpı, yani karşıt açı var. Bunları da çözmeniz gerektiğini gösteriyor. Özellikle burada nedir? Bakın geçmişten gelen ev, aile, yuva, kariyer konuları. Bunlarla ilgili krizler, sıkıntılar olduğunu ve bu alanı çözmenizi gerektiğini de bize gösteriyor bu mistik dörtgen açı kalıbı. Bu dolunayda dikkat etmeniz gereken konu dolunayın Kiron'a olan bir T kare açı kalıbı var. Bu da evet sizin 6-12 aksında yaşadığınız bir gerginlik olduğunu gösteriyor. Yani sağlığınızda, işinizde, belki günlük hayatınız, günlük sorumluluklarınız, belki ruh sağlığınız, bunlarla ilgili gerginliğiniz, sorunlarınız olabilir. Ancak bu durumun, bu dolunay, bu tamamlanma aşamasında sizin yaşadığınız bu gerginliğin özellikle 9. ev konularına yansıyacağını, bu anlamda bir denge kurmakta zorlanacağınızı gösteriyor. Sağlık sorununuz varsa bununla ilgili bir zorlanma yaşayabilirsiniz veya işte yurt dışı bağlantılı bir işiniz veya hukuksal bir konunuz varsa veya işte dediğim gibi bir evlilik, boşanma gibi bu alanla ilgili uzun vadeli bir sözleşmeniz veya belki akademik kariyeriniz başlayacak ya da böyle bir eğitiminiz var, belki aldığınız uzun bir eğitim var gibi, belki ticari bir işiniz var, belki bir eğitim veriyorsunuz, belki turizm sektöründe çalışıyorsunuz. Bunlarla ilgili hani bir zorlanma olacağını, bu alana da dikkat etmeniz gerektiğini ve denge kurmanız gerektiğini gösteriyor. Zaten Kiron hani 2018'den beri bu alanda, zaten bu alanda zorlanıyorsunuz. Ciddi sıkıntılar yaşadınız. Bu dolunayda da dikkat etmeniz gerektiğini gösteriyor. Evet, bu dolunayda diğer bir önemli konu ise yükselende terazi burcunun olması.
Yani 28 derecede terazi burcu var. Bu da nedir? Sizin 3. evinize denk geliyor. Anlaşma, sözleşme konularında artık sona gelindiğini gösteriyor. 28 derece, 29 dereceler bitiş dereceleridir. Bu yüzden sizin belki ticari bir konuda, belki bir eğitim konusunda, belki hayatınız için çok önemli bir noktada bir anlaşma, sözleşme konusunda, belki kardeşlerinizle bağlantılı bir konu olabilir, yakın çevrenizde. Burada bu noktada bir sonlanma enerjisi olduğunda bize gösteriyor. Terazi konuları nedir? Çünkü bu dolunayda çok gündemimizde olacak. İkili ilişkiler, dengeli olma, uyumlu olma, adalet kavramları, evlilik, ortaklık gibi konular gündemde olabileceğini ve olayların 28 dereceden dolayı sonuçlanacağını, sonlara geldiğini gösteriyor. Şimdi yöneticiye baktığımız zaman yönetici nerede? Bu anlaşmanın neyle ilgili olduğunu gösteriyor bize. Bakın 7. evinizde, demek ki bu konu bir evlilik konusu, bir boşanma konusu veya bir ortaklık konusu olduğunu bize gösteriyor. Evet, Venüs'ün burada Mars'la neyi var? Yaklaşan açıda bir üçgen açısı var. Bu alanda bir hareketlilik olacağı, bir eylem olacağı, bir anlaşma olacağını yine burada vurguluyor. Neden? Bir hava üçgeni. Yani gelecek hedefleriniz, gelecek planlarınız, hayalleriniz, umutlarınızın bu yönde olduğunu ve bu alanda bir anlaşmaya varacağınızı ya da olayların artık resmiyet, hani imzaların olabileceğini gösteriyor. Burada tabii bir eğer ortaklık konusuysa yine arkadaşlarınızla bir ortaklık olabilir. Gelecek planlarınızı artık burada hani karara bağlayabilirsiniz, imzalayabilirsiniz gibi gündemleri, olumlu gelişmeleri gösteriyor. Diğer taraftan Venüs'ün Jüpiter'le bir 60'lık açısı var. Bu da yine bazı destek ve yardımların geleceğini, bazı anlaşma ve sözleşmelerin olabileceğini ancak biraz sizinle mücadele etmeniz gerektiğini gösteriyor. Jüpiter nerede? 9. evinizde. Bakın yine bu alana bir vurgu var. Burada size bazı fırsatlar, şanslar, yardımlar getirebilir. İşte anlaşma, sözleşme, işte evlilik anlaşması, boşanma anlaşması, bir ortaklık anlaşması veya burada belki bir taşınma konusu olabilir, yurt dışı bağlantılı bir konu olabilir, ticari bir iş olabilir gibi. Burada bir hani durum, bu konunun netleşebileceğini, gelişmeler olacağını, yardımlar geleceğini ama sizin de mücadele etmeniz gerektiğini gösteriyor. Yani bu alanda kendinizi biraz daha iyi hissedeceğinizi gösteriyor.
Evet, Dolunay'da özellikle bir de şunu eklemek istiyorum. Dolunay zamanları neler yapılmalı? Dolunay zamanları enerji çok güçlüdür. Yine yeni ay zamanları da. Bunu değerlendirin. Mutlaka bir kendinizle kalın. İsteklerinizle ilgili hayaller kurun. Ancak bu istekleriniz net olsun. Yani kendi içinizde öncelikle bir netleşin. Yani şunu demeyin, ya hayırlısıysa olsun, işte benim şöyle bir isteğim var da ya kısmetse olsun gibi. Ya böyle bir şey siz doğru bir dua değil, doğru bir istek değil, doğru bir cümle değil. Net olmak zorundasınız. Yani kendi içinizde önce istemeniz gerekiyor. Sonra onu hayal edin. Hayalini kurun. Bilinçaltı gerçekliği hayali ayırt edemiyor. Onu gerçek zannediyor ve size çekmeye çalışıyor. O olayı oldurmaya çalışıyor. Ve burada hayalinizi olmuş gibi hayal etmeniz gerekiyor. Yani meditasyon yapın, dua edin, esmaları okuyun ve bu esnada da isteklerinizi olmuş gibi hayal edin. Öyle ki kalbinizde kelebekler uçuşsun, o mutluluk duygusunu çok yüksek seviyede hissedin. Yani o zaman bilinçaltı evet bu olay oldu diye algılıyor. Ve bu çünkü bilimsel olarak açıklanmış, kabul edilmiş, ispatlanmış bir durum. Bunu zamanla sürekli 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 yapın. Bakın çok fazla faydasını göreceksiniz. Mutlaka yeni ay dolunay zamanlarını değerlendirin ve özellikle işte bir gün önce dolunay zamanı ve bir gün sonrası bu meditasyonu bol bol yapın. Size tavsiyemdir. Evet, dolunay etkileri bu kadar. Kanalıma abone olur ve desteklerseniz sevinirim. Görüşmek üzere.